Ağacı verimsizleştirmedir bu. Gençleştirme budaması nedir? Artık ağaç hatalı budamalardan veyahut da e, iyi bakılamamaktan, hava şartlarının çok kötü gitmesinden anormal şekilde verimden düşmüştür. O ağaçta hiç ürün alamaz hale gelirsiniz. Ağacınız hiçbir şekilde ürün vermez hale gelmişse bu ağaçta iyi gitmeyen bir şeyler vardır. Bunun önce bunun teşhisini koyun. Bu ağaç yaşlandığından mı? Zaten o dallarda, yaşlı dallar hemen belli olur yani gövdede. Büyük bir yosunlaşma, büyük bir şey kalınlaşma ve dallarda deformeler oluşur. Yaşlanan dallarda. Bu tip dallarda gençleştirme budaması adı altında budama yapabilirsiniz. Gençleştirme budaması uzun periyotta yapılabildiği gibi kısa periyotta da yapılabilir. Gençleştirme budaması ana dalların kesilmesiyle başlayacak. Gençleştirme budamasının hepsini aynı yılda kesmeniz şart değil. Kademeli kesebilirsiniz.
Mekanına.
<coughs> Örneğin bu sene bir dal var çok anormal gelişmiş ama üzerinde ürün de var. Bu dalı kesmek istiyorsun. Bundan bilezik alıp o ürünü alıp önümüzdeki yıl kesebilirsin. Yani bir sene daha ondan ürün alabilirsin. Bilezik alma genellikle kesim yerinin üstünden bilezik alınır. Oradan filizlerin patlaması sağlanır. Ve oradan kesildikten sonra genellikle gövdeden otuz kırk santim yükseklikten ana dalları kesin. Gövdeden otuz kırk santim yükseklikten kesin ana dalları ve patlamalarını sağlayın. Hepsini birden kestiğiniz zaman zaten güneş yanmasına da çok fazla zemin hazırlamış oluyorsunuz. Kademeli keserseniz güneş yanması da bir nebze engellemiş oluyorsunuz. Onun için e, genellikle kesim yaparken önce teker teker keserseniz daha başarılı olursunuz. Bir tanesini kesiyorsun. Orada patlamaları sağladıktan sonra buradan birinci yılda bu sürgünleri ellemiyorsunuz. Gençleştirme budamasında. Birinci yılda sürgünleri ellemiyorsunuz. İkinci yılda buradan beş altı tane bırakıyorsunuz. Veya sekiz tane bırakıyorsunuz. Duruma göre bunu beşe kadar indirebilirsiniz. O dalın zenginliğine göre beşe veya dörde indirebilirsiniz. Oradan genç sürgünler elde ediyorsunuz. O şeyden, kestiğiniz daldan. Şimdi bazı ağaçlar vardır. Gençleştirme budaması yapılacak ama ağacın gövdesi komple gitmiştir. Bu tip ağaçları direkt kafadan kesme de yapabilirsiniz. Çürümüş yerin üzerinden e, altından kesilerek oradan patlatıp oradan büyütebilirsiniz. Bu budamada gençleştirmenin ikinci aşaması olan budama, yani direkt gövdeden kesim şeklinde patlatma. Üçüncü de çok fazla miktarda zarar görmüş, çok yaşlanmış ağaçlarda dipten keserek gençleştirme vardır. Dipten kestiğiniz zaman da bazen yabani de çıkabilir dipten. Yabani varsa da aşılayarak bunu gençleştirmeniz gerekiyor.
Gelip konuşuyor.
Beş yıl sonra önemli olacak bu. Herkes senin gelecek bakalım.
Arkadaşlar, budamada yani aklıma geliverenler bunlar. Kafanıza takılan veya budamada karşılaştığınız sorunlar varsa onlar hakkında da sizlerle görüşelim, konuşalım.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Bu gençleştirme dedik, az önce bir şey bahsettik.
He.
Mesela ağaç çok yaşlı, ortasında büyük dallar alınacak.
Evet.
Altta en az e, elli altmış tane filiz var. Bizim dilde filiz yani.
Evet.
Şimdi erkek ve dişisi olabilir hani dediniz. Benim kafama takılan soru bu oldu. Hani biz varıyoruz, ağacı kesiyoruz, ortasında boşaltıyoruz. Gençler var, gençlik filizler var.
Tepede.
Bunu seyredip periyodik şekilde mesela taşlandırmaya bırakıyoruz. Ama bunun içinde mesela verim verecek veyahut da verim vermeyecek dalı birinci senede seçmemiz mümkün değil. Bunu nasıl seçeceğiz?
Zaten bu, bunlar birinci senede verim vermiyor zaten. Bunlar erkek dal dediğimiz dallar ürüne siz yatıracaksınız onları.
Vermiyor, evet. Evet.
Erkek dallar, geriden gelen dallar erkek dallardır.
Evet.
Yani o daha fazla besin maddesine ortak olur, daha fazla besin maddesi çeker ama ürüne de çok geç yatar. İlla güneşi görmeye gider yukarıya. Güneşi gördüğü yerde dallanır. Aşağıdan yukarı sürme meylim vardır. Biraz da obur daldır bunlar yani.
Yatırma yerine mesela tepesini kırıyoruz. Çat çat çataldan tepesini kırıyoruz. O da olabilir mi?
Tepeleri kesin.
Evet, evet. Ha.
Tepeleri kesin. Çok fazla miktar yukarı gidiyorsa. Şimdi bak.
Evet.
Aynen şeyde e, şekil budamasında ne dedik? Şekil budamasında ağaca şekil verirken dedik. İşte otuz kırk santimden dallandırın vesaire, işte yetmiş altmış santimden dallandırın.
Taşlandırma yani. Ha.
Şimdi vereceğin, keseceğin dallarda da aynı şekilde o şey yapacaksın, şekil vereceksin artık. Yani orada bir sürü şey çıkar. Birinci sene elleme, ikinci sene bunları seyret. Seyrettin, burada bırakabileceğiniz ana dalları belirleyin yani. Ana dalları belirleyin. Genellikle dik gidenleri değil de biraz daha paralel gidenleri, açılı gidenleri, kırk elli santim açılı olanları tercih etmeye çalışın. Onun için diyoruz yani. Çok fazla miktar hemen acele etmeyin diye. Yani acele keserseniz hatalı dalları kesebilirsiniz yani. Gençleştirme budamasında yani şeyler çok önemli. Kesilecek dalların tercih edilmesi çok önemli. Hepsini aynı yılda kesmeyin. Ağacı direkt kabaklayıp bırakmayın. Yani kademeli şekilde kesin. Daha iyi netice alacaksınız yani. Önce bir tane dalı çıkarın. Biraz daha birisi daha mutlaka yaşlıdır yani. Onu çıkarın ve çıkarmadan önce bunlardan bilezik alın. Bunlardan bilezik alın. O sene ürün alın. Gelecek sene ürün alın. Ondan sonra çıkarın yani. Şimdi kesilen ağaçları görüyoruz. Kesilen ağaçlarda bir on sene, beş sene geriye gidiyor. beş on sene geriye gidiyor ağaçlar yani. Ürüne yatıramıyorsunuz ağaçları. Bu ağaçlar ürüne yatmaz zaten. Biraz daha geç yatar.
Bir de şöyle dediniz, e, ana gövde mesela çatal burası tepe, ana gövdede otuz beş kırk santim yukarıdan kesin mesela. Sağa sola giden dallar dediniz. Bizim burada da oysa ki hep dipten kesmeyi tercih ediyoruz.
Dipten mi kesin?
Yok, otuz santim, otuz santim şey bırakılmalı yani.
Ha, otuz santim yani çomak halinde.
Evet.
Diyor, biz burada diyorlar ki tomar odun mu bıraktın da niye onu orada kestin diyorlar mesela.
otuz otuz santim bırakılması gerekiyor.
Tepki o oluyor yani.
otuz santim bırakılması, en az otuz santim.
Ha, otuz santim bırakmamızın sebebi ne?
otuz santim bırakırsan o sana sürgüne şey hazırlayacak orada yani. Göbekten çıkan sürgünler olduğu gibi püskül halde çıkar.
Evet.
O her dala ayrı bir sürgün kazandıracaksın. Her dalın şeyini seçiyorsun yani. O dalı ben yeniden canlandıracağım. Amaç ne benim o dalı e, şimdi zeytini gençleştirmekteki amacım ne? Ben o dalı yeniden kazanacağım. Ama çok deform olmuşsa, çok bitik durumdaysa bu sefer gövdeyi komple alıyorum. Gövdeyi komple alıyorum. Ha, dallar iş görmeyecek hale gelmiştir. Dallar bitmiştir. Dallar çok deform olmuştur.
Yani.
Ama o zaman onu gövdeyi komple almak zorundayım.